Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle koronadan dolayı saçlarımızı nasıl yapabiliriz ya da ne yapabiliriz? Yani benim aklıma ne geldi derseniz, bu koronaya inat, yani evde kal, evde kalmaya hani ikna olaraktan saçları mümkün olduğunca kısa, yani 0, 1. Benim aklımdaki bu sıfıra vurmayı düşünüyorum. Yani bu evde kal, yani evde her şeyi evde yapabilirsin arkadaşım. Hani <clears throat> evde yapamayacağın hiçbir şey yok. Evde kal. Gerekirse kirlet, temizle ama evde kal. Arkadaşım, evde kal. Evde kalmayı hepimizi destekliyorsak videomuza başlayabiliriz. Şimdi önce <laughs> yalandan bir şey yapayım. Çünkü ben de aynı şekilde hani ilk defa böyle bir şey yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım ne olacak. Ciddiyetimi göstermek için size bir şöyle bir Evet arkadaşlar. Ciddiyetimi görebiliyorsunuz. İşte bu. Tekrar. Evet arkadaşlar. İşte cesaret bu. Görüyorsunuz. Ve ellerimin ucundan her yerde saçlar var diyerekten ellerimin ucundan giden, kayıp giden çok yakışıklı oldum ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Öncelikle herkese şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, korona biz, yani koronadan korkmayın. Sadece önlem alın yeter. Korona değil, koronadan biz değil, korona bizden korksun. Bunu da tepki olarak yapıyorum arkadaşlar. Çünkü evde kalmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman herkes üşüşmeyin yani, böyle derler ya hani bilmem ne sineği gibi. Arkadaşlar bir şey olduğu zaman üşüşmemize gerek yok. Yani yetkilileri dinlesek yeterli zaten. Yağ gibi kayıyor be.
Evet arkadaşlar, saç uzun olduğu için, yani uzun saçı kestiğim için, ki saçım kalmadı. <laughs> Uzun saçı kestiğim için biraz zorlanıyor. Biraz zor oluyor arkadaşlar. Gördünüz, saçın yarısı yok. Bu arada arkadaşlar, YouTube kanalımdaki, evet, bu kadar da kendim bu kadar tipsiz olacağımı hiç tahmin etmezdim. Bu kadar yani gitti, saç gitti, <laughs> yarısı gitti, komple gitti. Arkadaşlar, YouTube kanalımda bulunan evde çalışılabilecek antrenman programlarım var. Size kısaca onlardan bahsedeyim. Şöyle ki evde çalışabileceğiniz, daha doğrusu kendinizi geliştirebileceğiniz çok fazla antrenman metodu var. Ve ben de bunlardan birkaç tanesini size yapmak istedim. Daha doğrusu kendi çalıştığım, yani YouTube kanalımda bulunan şeyler hep kendi çalıştığım şeyler. Yani kendimle yaptığım, uyguladığım ve geliştirdiğine garanti verebileceğim teknikler. Yani yaparsanız başarısı %100 ama çalışmanız gerekiyor. Her gün çalışmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Ya bu sadece cesaretle ilgili bir şey değil. Şöyle bir şey. Hani bu saçımı kesmenin olayı, hani ya ben bu koronaya tepki olarak yapmak istedim arkadaşlar. Çünkü yani zaten evden çıkmıyoruz. Yani ben evden çıkmıyorum ki herkes çıkmasın bence.
Yani çalışan arkadaşlara yani gerçekten çok üzülüyorum. Benim arkadaşlarım da var. Arıyorum, soruyorum. Çünkü mecburiyetten çıkanlar var. Ama arkadaşlar lütfen yani zevk için, keyif için, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım için, arkadaşımı özledim için, bilmem ne için lütfen çıkmayalım. Ben çıkmıyorum. Görüyorsunuz. Saçımı da çıkmamak için, kendimi çıkmamaya ikna etmek için ki 15 ya da 20 gündür, yani bu korona buraya geldiğinden beri dışarı çıkmıyorum. Ama ondan önceki günler her gün video çekmek için yani her gün gidiyordum yani. Her gün dışarı çıkıyordum. Gidiyordum, videomu çekiyordum, bir şeyler yapıyordum. Yani arkadaşlar biraz biraz sabredersek, yani sabreden derviş muradına erermiş. Yani hepimiz muradlarımıza ereceğiz dünya olarak. Yani dünyada var yani bu sorun dünyada var. Yani bunun salgın, yani nasıl söyleyeyim, buna sen önlem almazsan, ben önlem almazsam, başka bir arkadaşın önlem almazsa seni, beni, bütün ailemi, yani aileni de, bütün alemi de komple yok edecek yani. Bence öyle yani. Ben şu an öyle düşünüyorum. Çünkü çığ gibi büyüyen bir, yani çığ nasıl olur? Dokunursun vın iner ya hani, işte bu da öyle bir şey. Hani arkadaşlar sabır, sadece sabır. Bu arada tam karşıya ayna koydum. Kendimi görebiliyorum. Yani görmeden yapmıyorum, görerek yapıyorum. Ama şimdi görmeden yapıyorum.
Arkadaşlar gerçekten hiç zor değilmiş. Yani zaten siz izlediğiniz zaman göreceksiniz. Yani hiç zorlanmadım. Sadece sizle muhabbet ettim. Siz beni dinlediğiniz zaman mutlu oluyorum. Yani şu anda mutluyum yani bak. Mutluluk. Yani biraz kalıyor galiba. İyi. Arkadaşlar hiç zor değil. Bana katılmak isteyen varsa TikTok'ta falan düet yapabilir arkadaşlar. Evet, gayet yakışıklıyım. Saçları kesmişken sakalları da kesinlikle tam temizlik olsun. Tam temizlik yapıyoruz.
Kendimi şu an siyahi aktörlere benzetiyorum. Hani var ya böyle kalem gibi böyle sanki onunla böyle çizilmiş oluyor ya. Çok cool. Hissettiğim kadarıyla çok güzel oldu. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ve size saçlarımı da göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saçlar şekil. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Saçlarımın tamamını gösteriyorum. İşte görüyorsunuz. Bu kadar.